Eşkenar üçgen tüm kenarları eşittir. Eşkenar üçgen gördüğümüz zaman dayanamayıp altmışları yapıştırıyoruz. Soruya öyle başlayın arkadaşlar. Yüksekliğini istiyor. Yukarıdan aşağı yükseklik çizecek olursak bizden burayı istiyor. Yükseklik ne yapar eşkenar üçgende? Tabanı ikiye böler. Açıyı da ikiye böler yukarıyı. Aşağıyı da iki iki böler. Bakın otuz altmış doksan üçgenleri oluştu bolca. otuzun karşısı iki ise altmışın karşısını nasıl buluyorduk? iki kök üç ile buluyorduk. Eşkenar üçgen görünce ne yapıyoruz? altmışları yapıştırıyoruz. Burada altmış, otuz otuz bölüşürler. Burası doksan derece. Bakın otuz altmış doksan üçgenleri var. altmışın karşısı dört kök üç olduğuna göre ne yapıyorduk? dört kök üçü kök üçe bölüyorduk arkadaşlar. Kök üçler gitti. Bulduğumuz dört sayısını otuzun karşısına yazıyorduk. otuzların karşısına. Bir kenar sekiz oldu. Her kenarı sekizdir. Ne istiyor? Çevresini istiyor. Çevre kenarları toplanır arkadaşlar. Toplayalım. sekiz artı sekiz artı sekiz. üç kere sekiz yirmi dört. Eşkenar üçgenin alanı soruluyor arkadaşlar. Eşkenar üçgenin alanı çok önemlidir. Her yerde sorulur. A kare kök üç bölü dört. Bunu çok iyi ezberlemek gerekiyor. A dediğimiz bir kenarı. O zaman alanı nedir? altının karesi çarpı kök üç bölü dört. altının karesi otuz altı kök üç bölü dört. otuz altıyı dörde böldüğümüz zaman ne gelir arkadaşlar? dokuz kök üç gelir. Eşkenar üçgen gördüğümüz zaman ne yapıyorduk? altmışları yapıştırıyoruz. altmış doksan burası otuz. otuz altmış doksan üçgeni sevdiğimiz bir üçgen. otuzun karşısı burası iki. Burası iki kök üç. Eşkenar üçgenimizin bir kenarı kaç arkadaşlar? yedi. Her kenarına yedi yazıyoruz. Buralarda yedi olacak. X'e kaç kaldı? beş kaldı. Eşkenar üçgen görünce altmışları yapıştırıyoruz. Yapıştırdım. Şurası ne oldu? otuz oldu. Bakın burada otuz altmış doksan üçgeni çıktı. otuzun baktığı üç ise doksanın baktığı altıdır. altmışın baktığı üç kök üçtür. Ne yaptı bir kenar arkadaşlar? on. Her kenarı on olacak. Burası da on olacak. Hatta burayı bile sorabilirdi. Ne kalıyor buraya? yedi kalıyor. Ne istiyor? Çevresini. Çevresi kenarlarını topluyoruz. üç tane onun toplamı ne yapar? otuz. Eşkenar üçgen görünce altmışları yapıştırıyoruz öncelikle. Yapıştırdım.
Burası otuz. otuz altmış doksan üçgeninde altmışın karşısı var üç kök üç. Ne yapıyorduk? Kök üçe bölüyorduk. Kök üçe bölersem kök üçler gitti. Bulduğumuz sayıyı otuzun karşısına şuraya yazıyoruz. otuzun karşısı üç ise doksanın karşısı altıdır. Bir kenarım ne oldu? sekiz. Her kenarım sekizdir. Eşkenar üçgen. Burada sekiz olacak arkadaşlar. Bakın altı ile neyi toplarsak sekiz yapar? ikiyi x'in iki olduğu gözüküyor.